Murat Muratoğlu, 13 Nisan 2020. Biz bize yeteriz'i bir yerden hatırlıyorum. Şu bizim meşhur McKinsey 1929'da büyük buhranda yaşanan gelir kaybından çok daha büyük bir gelir kaybı yaşanacağını tahmin ediyor. Bunu söylemek için meşhur olmaya gerek var mı? Köre sorsan gösterir. Dünya ekonomilerinin kıvamı. Peki neden meşhur diyorum? Amerika ile yaşadığımız Rahip Brunson çekişmesi sonrası yine ekonomimiz hazırlıksız yakalanmıştı. Krize girdik, dolar, enflasyon, faiz fırladı. Amerika'ya dersini vermek için tam iPhone telefonları kırıp Venüs kullanmaya hazırlanırken kurtulmak için Amerikalı McKinsey danışmanlık şirketiyle anlaşıldı. Sözleşmeyi bizzat Bakan Berat Albayrak açıkladı. Şirket bizi kontrol edecekti, ne yapmamız gerektiğini söyleyecekti, kriz bitecekti. İtirazlar geldi, bakan çıktı, McKinsey algısı cehaletten değilse ihanettendir deyip tartışmalara son verdi. Hatta MHP Başkanı Bahçeli bir denetim şirketiyle çalışmak, anlaşmak niye yanlış olsun ki çıkışı durumu destekledi. Galiba dış güçler söylemi sadece iç siyasette geçerliydi. İşin mantığı aşikardı. Mevcut yönetim biçimiyle dünyadan para gelmeyeceği anlaşılmıştı. Amaç tarafsız bir yabancı denetimci tutup güven sağlamaktı. Bu sayede yabancı yatırımcılar için cazip olunacaktı. İşin aslı McKinsey daha önce de devlet için rapor ve sunum hazırlamıştı. Açıklanan ekonomik planların altında onun imzası vardı. Pek bir işe yaramamıştı. Olsun, yine de fena fikir değildi. Ben diyeyim şu ağaçtan, siz deyin şu yamaçtan. Başkan Erdoğan oynanan oyunu anladı. Bütün bakan arkadaşlarıma söyledim. Bunlardan fikri danışmanlık hizmeti de almayacaksınız dedim. Biz bize yeteriz dedim. Sözleriyle son noktayı koydu. Bakanlar ne yapsalar boştu. Saraydan gelen bir karar vardı. Sahi imzalar ondan gizli mi atıldı? İlginç tarafı Erdoğan'ın o gün kullandığı biz bize yeteriz lafı bugünün kampanyası. Anlayacağınız yeni bir şey yok Türkiye ekonomisinde. Bu kriz geçtikten sonra bile devam ederiz biz bize yetmeye. Başkanlık sistemi küçük geliyor ülkeye. Önce bu durumu düzeltmek gerekiyor haliyle. Ücretsiz izin taşıyla kuş sürüsü vurmak. Kim düşünmüşse tebrikleri hak ediyor. İktidar bir taşla kuş sürüsünü vuruyor. 3 ay boyunca işten çıkarma yasaklanıyor. Ücretsiz izine çevriliyor. Ücretsiz izin alan çalışanlara günde 39 lira 24 kuruş destek veriliyor.
Nitekim kimse işten çıkartılmayacağı için işsiz sayısı artmıyor. İşsizlik düşük görünüyor. Sayemizde kimse işten çıkarılmıyor diye havası atılıyor. Kısa çalışma ödeneğinden en az 1752 lira, en fazla 4381 lira alabilen çalışanların tamamı ücretsiz izin düzenlemesiyle sadece 1170 lira alıyor. Bu sayede bütçeye kişi başı 582 lira ile 3211 lira arasında daha az yük biniyor. İşsizlik sigortasından daha az ödeme yapılıyor. İşkur bundan sonraki kısa çalışma başvurularının çoğunu reddedecek. Zira bütçede işsizlik fonuna ödenecek para olmadığından daha az para basılacak. Ücretsiz izin müessesesi meşrulaştırılacak, ileride rutin bir uygulama olacak. Çalışan ben ücretsiz izin istemiyorum derse kendi iş hakkını feshedebiliyordu. İşsizlik sigortasına gidip 2336 liraya kadar para alabiliyordu. İşsiz kalamayacak, ancak yarısını alacak. Vatandaşa para vermemek için bu kadar kafa yoracaklarına ülke ekonomisi için yorsalar ne kriz etki ederdi ne dolar. 90 bin cami yetmedi. Son bir aydır camilere gidilemiyor. Ramazan başlayınca da gidilemeyecek. Bu şartlarda dahi ülkede çoğunluk hala din değiştirip Şintoizme geçmedi. Namazını evde kılmaya devam etti. Peki o zaman her yere cami yapma isteğine ne demeli? Yapılmış 90 bin cami yeterli değil mi? Bu camiler bedavaya yapılmıyor. Yapıldıktan sonra her birine bakım onarım gerekiyor. İstanbul Levent'te plazalar bölgesinde yapımı 160 milyon liraya mal olması planlanan 20 bin kişilik cami inşaatı salgına, sokağa çıkma yasağına rağmen tüm hızıyla devam ediyor. Yapıyorsan bari orijinal bir eser çıkart ortaya. Camileri klonluyorlar aslında. Levent'te yeni yapılan Süleymaniye Camii'nin kopyası olacak. Ataşehir'de yapılan Selimiye Camii'nin kopyasıydı. Çamlıca'da yapılan da Sultanahmet Camii'nin kopyası. Çamlıca demişken 63 bin kişilik cami yaptırdı. 100 milyon dolar harcandı. Giden olmadı. Her daim boş kaldı. Bari Diyanet VIP cuma namazlarını orada kılsaydı. Ülke yurt dışında fellik fellik borç alarken, vatandaşlardan SMS ile yardım istenirken insan düşünüyor. Konu inşaat olunca para nasıl bu kadar kolay bulunabiliyor? Diyanet'in 2020 yılı bütçesi 11,5 milyar lira. Ne yapacak bu kadar çok parayla? Ne oldu aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz sözüne? Zira bu bile yetmiyor kendilerine, en güç Eylül'de ek bütçeyle başvururlar hazineye.
Sadece Diyanet'in bütçe ödeneği için yılda kişi başı 139 lira ödeniyor. 4 kişilik bir ailenin Diyanet'e zorunlu katkısı yıllık 556 liraya denk geliyor. Tabii ki halka sabretmesini söyler. Vaaz verip ağzı mı yoruluyor?